O zaman bere takak daha iyi. İkimizinki tek olsun yani.
Bize tavsiyemiz özellikle kar yağışının olduğu bugünlerde bir zorunluluk olmadıkça çıkmamaları tabii ki. Ancak çıkması gereken sürücülerimizin de muhakkak surette kar lastikli, zincir ve çekme alatı gibi araçta bulundurulması gereken, kış şartlarında bulundurulması gereken araçları, aletleri muhakkak surette bulundurmalarını istiyoruz. Bizler bütün tedbirlerimizi almış durumdayız. Ancak sürücülerimizin de yağışlı havalara dikkat etmeleri, kamu kurum ve kuruluşlarının başta Sayın Valiliğimiz olmak üzere onların kamuoyuyla paylaştığı havayı yol durumu bilgileriyle diğer uyarıcı bilgileri muhakkak surette takip ederek ona göre önlemlerini almaları, muhakkak surette az önce ifade ettiğim gibi kar lastikli ve zincirsiz kesinlikle trafiğe çıkmamalarını tavsiye ediyoruz. Evet. Bölge trafik unsurlarımız ve şehir içi trafik unsurlarımızdaki ekip sayısını ve personel sayısını arttırdık ve bütün bu personel ve ekiplerimizle hazırlıklıyız, teyakkuz halindeyiz. Bütün riskli noktalarda ekiplerimiz olacak, kavşaklarda ekiplerimiz olacak. Özellikle yol kapanma riski yüksek ve buzlanma riski yüksek alanlarda ekiplerimiz bulunacak. Bu noktada da başta şehir ve giriş çıkışlarındaki noktalar olmak üzere sizlerin basın aracılığıyla da muhakkak surette gerekli uyarılarımızı özellikle zincirsiz, kar lastiksiz çıkmamaları noktasında gerekli uyarıları ve yol durumuyla ilgili de gerekli bilgilendirmeleri yapıyoruz. E, karlı havalarda özellikle e, çekici tipi büyük araçların e, büyük risk oluşturduğunu biliyoruz. Bu noktada e, diğer kurumlarla irtibatlı bir şekilde başta karayollarımız olmak üzere, işte AFAD ve diğer unsurlar da dahil olmak üzere e, bir koordineli çalışma içerisindeyiz. E, muhakkak surette e, bu e, tür araçlarımızda eğer bir risk söz konusuysa diğer e, kurumlarımızdan da gelen bilgiler doğrultusunda e, yol durumuna göre depolanma, depolanma alanlarımızı da belirledik. Bu depolanma alanlarımız e, buradaki sürücülerimizin, vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının rahatlıkla karşılanabileceği alanlar. Dolayısıyla hiçbir mağduriyet yaşamamaları için İl Emniyet Müdürlüğü olarak bütün tedbirlerimizi almış durumdayız. Diğer kurum ve kuruluşlarımızla da koordineli bir şekilde süreci takip ediyoruz. Doğrusunu söylemek gerekirse e, bu daha önceden ilan edildi biliyoruz. E, Kar yağışı olacağını e, meteorolojik veriler çerçevesinde e, biliyorduk ve bu noktada gereken tedbirlerimizi e, aldık. E, süratle e, sıkıntı oluşabilecek yerlerde gerekli önlemleri almak suretiyle gerekli müdahaleleri yaptık. Ancak e, normalin üstünde bir kaza sayımız yok. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Çok şükür can kaybımız e, olmadı. E, küçük çaplı, e, maddi hasarlı e, veya hafif yaralamalı trafik kazaları dışında kazamız yok ama normalin üstünde değil. Aslında normalin altında biliyorsunuz e, vatandaşlarımız da gelen uyarıları dikkatle takip ediyor e, ve bir zorunluluk olmadıkça çıkmıyorlar. Bu nedenle de e, trafik yoğunluğu karayollarımızda e, normal seviyenin altında. Yok, tekrar ifade ediyorum. Muhakkak surette kar yağışıyla birlikte sürücülerimizin bir zorunluluk olmadıkça çıkmamalarını, çıkmak zorunda kalanların da muhakkak suretiyle kar lastikli ve zincirli olarak e, aracı, yola çıkmalarını da fayda olduğunu değerlendiriyoruz. E, çünkü bütün vatandaşlarımızın, sürücülerimizin hayatı bizim için önemli. Tepe lambalı, e, özellikle gece tepe lambalı bir şekilde reflektörlü ve e, biliyorsunuz bu konuda bizim e, fosforlu kıyafetlerimiz var. E, ve uzaktan bakıldığında rahatlıkla fark edilecek şekilde ve fark edilecek noktalarda e, konuşlanacak şekilde e, planlama yapıldı. E, ayrıca e, yüz onun üzerinde ekip e, ve dört yüz ellinin üzerinde de personelle e, bu mücadeleyi sürdürüyoruz. Sadece yollarla ilgili değil, aynı zamanda e, bir şekilde e, hastaneye gitmesi gerekirken gidemeyen veya e, ilaç ve benzeri e, ya da temel e, bir takım ihtiyaçların karşılanması noktasında e, yüz on iki marifetiyle bizi arayan vatandaşlarımıza da e, hızla ulaşıyoruz. E, çok şükür şu ana kadar e, bir sorun yaşanmadı. Gayet güzel bir süreç geçirdik, koordineli bir süreç geçirdik. Bütün kurumlar işbirliği içerisinde e, üzerine düşeni en iyi şekilde yerine getirdi.